Merhaba arkadaşlar, ben İrem Yaman. Tekvando Dünya Şampiyonuyum. Evdeyiz ama bu bizim hareket etmemiz için engel değil. Hareket etmek bizi hem daha mutlu yapıyor hem de zinde kalmamızı sağlıyor. Bugün de sizlerle beraber spor yapacağız. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Birinci hareketimiz makas hareketi. Ellerimiz belde, omuz boyu açık, bacaklarımız ve çapraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, harika. Şimdi ikinci hareketimiz yana zıplama. Buradayız. Sağa zıpladık. Sol bacağımızı kendimize doğru çektik. 3, 4, diğer yan. 5, evet, 6, çok güzel. 7, 8, 9 ve son. Harikaydı. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Aşağı yukarı esneme. Buradayız. Aşağı esnedik. Kollarımızı yukarı kaldırdık. Yukarı esniyoruz. 2. Çok güzel. 3. Bravo. 4. Harikasın. 5. Evet ve son. 6. Bravo. Harikaydın. Şimdi son hareketimize geçiyoruz. Buradayız. Olduğumuz yerde squat hareketi yapıyoruz. Kalkıyoruz. Tekme atıyoruz. Ellerimiz yumruk. 1, 2, bravo. 3, çok iyi. 4, harikasın. 5, evet, tekmeleri savurduk. 6, bravo. 7, bravo. 8, çok iyisin. 9 ve son. 10. Bravo. Bugünlük antrenmanımızın sonuna geldik. Hepiniz harikaydınız. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın.